Arabayla ezebiliyor mu burada arkadaşını?
Bilerek bu.
Evet.
Oha abi ya Allah aşkına.
Deniyoruz. Oynat bakalım.
Dene. Dene. <laughs> Lan dur Okan abi.
Ana!
Ben de.
Gel buraya gel manyak.
Ölüyordum Okan abi.
Tatmana Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayatımda ilk defa pubg Lite oynadım. Daha doğrusu oynamaya çalıştım. Yaklaşık beş aydır bu kanalda P U B G Mobile ile alakalı içerikler üretiyorum. Küçük bir değişiklik olsun diye bu defa pubg Lite oynayalım dedik. Neticede aynı oyun olduğunu düşünerek çok zorlanmayacağımı düşündüm ama hiç de öyle olmadı. Oyun aynı oyun gibi ama aynı zamanda bambaşka bir oyun gibi de bilemiyorum. Bu arada iki bin aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. YouTube Türkiye'nin en çok hediye dağıtan kanalı olmak için yeni çekiliş duyurusunu çok yakın zamanda yapacağım. Bu konuda bana destek olmak için videoyu beğenip hala abone değilseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler.
Ya şimdi burayı bir temizsek adam varsa.
Aşağıda biri... Ha, benim kendi gölgemmiş o.
Kendi gö gölgesi düşman olan.
Abi.
Abi.
Serhat biz gidiyoruz.
Ha, güle güle Toros aracımla geliyorum. Size gösteririm Toros'umu.
Tamam hadi bakayım tamam.
Polis aracı Toros. Evet polis aracıyla geldi kaptan.
Oğlum yavaş lan.
Allah Allah Allah.
Polis aracı mı?
Ee, zenginiz buramın zenginiz.
Ne polis kaplaması var da dur dur. Ya bırak zenginliği, adamlar var.
Mobilde böyle hesabın olsa.
Evet, mobilde böyle hesap olsa var ya.
Ver şunları, ver ver ver.
Ha, aha red zone verdi. Sakın dışarı çık. Acımaz bu.
Ya bana koymaz.
Light'taki red zone. Yok yok Light'taki red zone.
Oh! Oğlum adam var.
Oğlum bir şey değil mi? İlk defa böyle bir tepki aldım senden. Çatıda.
Gördüm herifi.
Nerede?
Çatıda çatıda.
Abi çok sekiyor.
Oo. Orhan abi ne yapıyorsunuz?
Çok sekiyor çok. Silahta hiç eklenti yok. Lan herif, Fatih gel.
Ya.
Anam yandan yiyorum. Fatih buraya gel.
Oha adam niye oraya nasıl çıktı o adam?
Eyvah Fatih öldü. Fatih. Fatih.
Okan abi Okan abi
Abi bana bomba bomba atıp duruyor bunlar ya.
Okan abi çatıda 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 adam.
Serhat çatıda gördüm de hiç.
Öyle indireyim indireceğim dur dur indireceğim onu indireceğim bir daha.
Hiç.
Baksın o bir daha öldüreceğim.
Hangi çatıda bu arada? Turuncu da değil mi?
Bir dakika. Kaskı yok adamın. Ananı.
Dur hala çekiyor.
Abi ben tekliğe geçeceğim.
Ee, Okan abi.
Efendim?
Geri çekil bana gel. Arkadan. Dur. Hatta bunu görür mü ki ya?
Ya bu nasıl bir oyun ya?
Beni çalıştırıyorum.
Okan abi senin olduğun yerde çıkabilir.
Ne, burada mı adam var?
He. Karşıma çıktı işte.
İşte geliyor. Özel harekat. Hani nerede? Aha.
Yani senin olduğun yerde.
Hey! Yerde baygın adamı vurdum. <laughs> Onların var ya korkulu rüyası olmaya geliyorum şimdi.
Sana veriyor.
O ölmüş.
beş saniye sonra.
Be. Hani kimse yok burada. Bu nasıl kask lan?
Bir kişi daha nerede? Bir kişi daha olması lazım.
Adam kar almış mermisini almış. Manyak mı bu?
Allah.
Şunun neyi var bir bakayım.
Hayır.
Oy, üç seviye yelekler, kar doksan sekizler.
Atıyorum ben sana.
Yok yok varmış varmış tamam.
Bomba geldi, bomba. Hangara oynayalım mı hangara? Oynayabilir misiniz şu an?
Bir saniye bomba atacağım.
Bilmiyorum.
Gördüm adamın burada.
Ah molotof attı.
Yanıyorum.
Benim burada, benim bu tarafta, samanların arkasında.
Ben yanıyorum. Gereksiz bir yere.
Molotof attı adam.
Yat kardeşim aşağı.
Ah canı az canı az. Okan abi içinde.
Nerede? Hangarda mı hala?
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Hangarda mı hala?
He? E, hani önümdeki tam böyle baktığım yerde.
Gördüm adamı, dur. <laughs>
Abi başkası vurdu ya.
Ulan nereden vurdu?
Arkadaşı geldi. Ya bayılmasın olmasın ya. Şeyden. E, aynen bizim çocuğun baktığı yerden.
Bunu. Dur geliyorum Fatih.
Gitti.
Mermi çektim.
Felix geldi solda Felix. Felix adamı gösteriyor.
Gördüm adamı.
Wow, tamam.
Nerede işaret mi?
Şurada. Atamıyorum ki işaret.
Ee,
Samanların orada.
Orta tepe, orta tepe.
Serhat öldü mü lan?
Fatih oynuyorum.
Ya abi gitti başkası vuruyor ya.
Ağlama Serhat'ım.
Var ya bundan sonra mobil falan yalan. <laughs> İki adam vurunca ben.
Okan abi mobili unutuyoruz artık. P U B G Lite devam. Biz bunları
Yeri akıyor.
Tepede adam gördüm, adam tepede.
ayarlayacağız şimdi.
Şu tepeyi alacağım, yan tepeyi.
Serhat maç bitince ayarlasana.
Aa burada adam var, burada Fatih. Yerde yatıyor. Allahu Ekber.
Okan abi kaç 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 kaç. Hiç denemeyeyim bu mermi bitmiyor. Okan abi kal burada.
Oğlum durun bir saniye, bir saniye.
Ne yok lan?
Ay bir düştü.
Harikasın.
Serhat efsane
Aa,
Bir tane daha yedi.
vurdu çocuğu.
Ağaçta bir daha var, o bir tane yedi.
bizim çocuk mu?
Felix efsane vurdu. Ne güzel vurdu.
Ha, Felix Kar doksan sekizde iyi oynuyor.
Bir saniye mermi değiştiriyor.
Fatih neredeydiler?
Okan abi bak gördün önündeki taşta.
doksan beş abi.
Ha, gördüm gördüm.
O da düştü.
Harikasın.
Çok iyi oynuyor. Ne yapıyor?
Okan abi ben eski PUBG Lite'danım.
Vallahi helal olsun.
Helal olsun. Vallahi çok iyi oynuyorsun bak. Çıktı.
Gördüm adamı.
Aa, çok güzel.
Uy!
Ay.
Güzel. Lan öldü diye bıraktım, ölmedi herif.
Okan abi kitleyim.
Ay, canı az, canı çok az. Abi nasıl ya? Tepe arkasında. Arkadaşı düşük. Sen bana gö- gösterme kendini, gösterme gösterme.
Gelebilecek misin Okan abi?
Bomba geldi.
Okan abi bomba geldi.
Oğlum görüntü hakikaten çok güzel yalnız ya.
Abi. Abi adamlar şurada.
Yeah.
Aa gördüm gördüm.
O, Okan abi.
Abi bu, ey, bu ne eğim çok zor.
Serhat gel.
Sık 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 sık
Araba,
Serhat.
Flodi sık.
ara, arabayla ez, arabayla ez, arabayla ez.
Serhat koş. Serhat koş. Gel. Gel gel Serhat gel.
Helal be.
Öl ölüyorlar. Serhat gel koş.
Adam.
Abi bir tane daha var.
Dur, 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 dur.
Bin bin.
Ay.
Arabayla ezildi. <laughs> Geliyoruz.
O araba şey boşaldı, arabayı boşaldı artık.
Geliyor.
O araba o yüzden gidiyor.
Abi iki saattir arabaya sıkıyorum.
<laughs> Bir tane daha var diyor. Araba boşaldı gidiyor kendi kendine. Lan adam adam.
Yanıyor, yanıyor, vurun, vurun.
Gel gel gel.
Vur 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 vur.
Durdu, durdu.
Arka var, arka var. Lan hangi sıkıyor? He.
Mermim bitti.
Lan S K S'li bir arkadan vurdu beni.
Ulan.
Alo.
Al, al.
Nerede arkada?
Abi göremiyorum ki, kör oldum.
Göremiyorum, ben de göremiyorum. Açık alandayız.
Sis atın.
Evet sis at.
Bilo neredesin?
Aa beni, beni bitiriyor. Şurada bir yerde.
Sis at o.
Bana attım, sis attım. Bana sık, bana. Arkadaşlarıma değil, bana sık.
Yok ya.
Abi ya. Adam geldi.
A few moments later.
Lootla, lootla bile.
Oğlum ne oluyor? Bomba bomba attılar manyaklar.
Lan bu kör oldum. Şunu çıkar.
Ghost, Ghostçular geldi. Kaçın. Lodi de boş öldü ya.
Freddy Allah rahmet eylesin bak seni.
Allahu Ekber.
Abi baksana nasıl vuruyor bu S K S nerede?
Şurada şurada
Ulan
Gö
arkada.
yavrum. Bilal arka
Ufak duvar gibi bir şey var ya.
Koş lan koş.
arka arkandaki arka.
Ağacın orada, ağacın orada.
Gel. Sağ sağ baba kafayı görüyor musun?
S- Aa, yaylım ateşi aç, beni bitirmesin. La bitirmesin beni.
Nerede atın? Vur vur vur. Aa arkalandı.
Ya Bilal Bilal.
Ben sürmeyeyim, birini sürsün.
Ulan ya adam beni bildiğin oraklı.
Adam var. Adam var gerçek.
Nerede?
Oha. Hem de silahlı.
Abi burada bot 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 vurun.
Hemen altta.
Ne botu lan? Arkada arkada kaç kaç kaç.
Oğlum nerede? Ben niye göremiyorum?
Adam neden kaçıyor?
Abi levyeyi aldım koşuyorum üstüne. Koş.
Oğlum gerçek değil lan bu. Ben
Allah Allah abi.
Lan bana vurdunuz.
<laughs> Sakın birbirinize vurmayın. <laughs> Abi sapık mısınız ya?
Kör oldum bir dakika.
Yanda biri var, yanda biri var.
Var. İçeride içeride benim olduğum yerde. Tam çatıda.
Baydım birini.
error verdim.
Çatıda. Cam basıyor, cam basıyor, cam basıyor. Merdivende bekliyor. Abi ya.
Mermi bitti.
Üst katta, en üst katta cam basıyor.
Lan lan önünde.
Atlamış, atlamış, atlamış.
Fırladı. Fırladı.
Nerede, nerede, nerede Serhat?
Şurada önündeki o kadar yanında o kadar.
Ya Serhat bana bitir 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 bitir. Kaçıyor.
Abi mermim yok. Aa!
Buradan da geldi. Burada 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 burada.
Lan kapıyı.
Abi mermim yok. Kaç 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 kaç.
Burada de arkanda merdivenlere çıkacak.
Abi mermim yok, tavalayacağım adamı.
Lan lan mermi atıyorum mermi atıyorum.
<chuckles>
Attım. Beş lira altıydı çıktı yaptım bir beş lira.
Ya. Oyun bir ince kastı. Burada da kastığı zaman adam gelmiş oluyor mu?
Ay yok. Birazcık öyle oluyor.
Ya üçlü motosiklet var ya Serhat.
Baktım öpeyim. Aa burada burada taksi oldu.
Adam var, motor var burada.
Ay.
Serhat arkandalar.
Geldim. Basıyorum.
Lan.
<laughs>
Lan. Bomba. Bilal gördün mü? Lan.
Gel.
Lan. Kim sıkıyor bana?
Ben adama sıktım adama. Serhat var ya, ipten aldım seni ipten.
Orayı gördün mü Bilal? Ay basacağım.
Canım yok ki.
Ya of. Ben dedim ya gidek diye ya.
Okan abi.
Şu aracı almaya çalış en azından Bilal sen.
Hangi aracı abi?
Bilo adama kit ver.
Sen yok ki bende yok. Devam devam abi sen öldün.
Sen aracı al git, aracı al git sen.
Bilal sen devam. El sokan abi.
Ez beni, ez ez ez.
Bir de yükseklikten düşerek öldün diyor ha. Bak Bilal alsın helal olsun lan ona.
Oğlum bende de kit yok ki. Bandaj var sadece.
Aha.
Nasıl Bak kayma be.
Ne diyor?
Kayma be. Bir de bomba.
Aa, Okan abi elime
Ya bu ne, boğaz turu yaptırdın bize Bilal ya.
Evet.
o kadar, o kadar değil.
Ark arkadan vermeye kalmasın. Paraları alayım.
Ya, ya onu diyecektim ya. O kadar sus diyecektim. Para alacaktı biz.
Aa burada adam kaçıyor.
Helal.
Oğlum çok sekiyor silah.
Diyorum.
Çok sekiyor var ya. Üst kat boş mu?
Aa, dropta ölü mü var?
Temiz mi?
Dropta ölü mü var? Dur. Aa lootlanıyor, lootlanıyor.
Aşağıda aşağı.
İki kişi.
Aa, o Bilal'miş o.
Vurdum bir, vurdum iki, vurdum üç.
Baydım.
Tamam.
Arkadaşı arkasında. Bilal dikkatli ol. Drop'un arkasında.
Güzel abi.
Lan nereden yiyorum?
Bilal kan çıkıyor senden.
Diyorum ki A V M vurur. A V M vuruyor birisi bir yerden çok uzak.
Birisi
A V M değil, mini mini. Öldüm yine ya. Öldüm yine. Uf, arka sıkıyordu ya.
Aa, gördüm.
Shelter tarafı sıkıyordu.
yedi benden bir tane.
Ama hala biri A V M.
Kulübenin orada. Kulübenin oradaydı bir tanesi.
Ha, şey şeyde yolda koşuyor birisi. Ya vuramıyorum. Eve çıkıyorum ben.
Çık eve çık aynen.
Maçımı
Kulübenin oradaki yedi benden bir tane bu arada ama. Serhat kulübenin o tarafta da adam var. Dikkat et.
Yat lan aşağı.
Bravo.
Win geliyor.
A, A V M sıkıyor.
yirmi altı mermim kalmış benim. Araç geldi.
Otoros. A.
Önümüzde.
No. Dur dur sağını sıkma. Duracak o.
Sıkıştım ben.
Dur dur dur. Burada durdu.
Durdu adam. Yere yattı.
Görmedi. Yerde yattı. Dur bir dakika bir dakika. Kafasını görüyorsan vur. Kafasını bak.
Göremiyorum. Çimenin içinde göremiyorum ama orada yattı yere ya.
Alana gitmeliyiz.
Okan abi ya öldüreceksiniz ya öleceksiniz.
Gel öldür onu. Öldür. Aha gördü beni. Ama seni görmedi.
Okan abi.
İki kişi. Ya.
Mermim yok.
Okan abinin bitti.
Serhat mermim yok.
Allah altmış
beş elli altı.
yedi altmış.
tane attım. Bir
Bomba geldi bomba.
Öldünüz ki.
Koka abi altmış. Ah be.
Abi üç mermim var. üç.
Mermi çekti mi?
Mermiyi çekemedim.
Attım oraya altmış tane. altmış tane attım da.
Okan abi arkadaşını öldürmeye çalış.
Buraya
Okan abi
Al Okan
niye?
alana git.
abi altmış tane.
Alana git, alana git.
Abi alana gitsem bile mermisiz ne yapacağım alanda?
Biri sonra
O, alma altmış tane mermimi.
Okan abi öldü.
Oo.